Arkadaşlar, ben Eren, videoma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere çok güzel bir texture pack önereceğim. Ee, hemen şöyle ortaya giderekten başlayalım. İndirme linki vesaire açıklama kısmında olacaktır. Oradan gidip indirebilirsiniz arkadaşlar texture pack'i. Hemen de şöyle gidelim abi texture pack. Texture pack arkadaşlar default bir pack ve o bunun yanı sıra e, çok F P S'inizi düşürmüyor. Hatta hiç düşürmüyor. Pack'te değiştirilen tek şey sesler ve e, P V P'de kullanılan araç gereçler arkadaşlar. Pack'te değiştirilen şeyler sadece bunlar. Eee Yani bu yüzden pek cidden de çok iyi. Bu arada adam da geldi abi. Hemen de şöyle ona da bir troll mirol yapmaya çalışacağım. Şöyle abi bakalım. Hop selam. Abi adam diamond set, o yüzden biraz zor olacak gibime geliyor. Aşağı atmaya çalışacağım. Denersem çok iyi olur harbiden. Aşağı atar mıyım seni bilmem ama atarım herhalde. Attım. Güzel. Hemen abi şuradan şunu da üçe alalım, gidelim ortaya doğru. Çok da oyun odaklı oynamayacağım siz arkadaşlar. Ee, bu videoyu sadece böyle e, peki anlatmakla şey yapacağım hani veyahut da göstermekle. Ee, kılıcı arkadaşlar böyle Diamond Sword'u bunun mavisi falan. Ee, çok güzel arkadaşlar pek. Mutlaka indirin derim. Çok işinize yarayacağını da düşünüyorum ben açıkçası. Ee, hemen de şunu da atalım abi. Giyelim şöyle. Adamlar burada abi hocam. Ama oltan var be senin. Senin oltan var. Oltan var. Oltalıysan benden uzak dur please. Ee, bakalım abi şuna. Ama bak bende de diamond. Diamond sword mu var bende? Yok. Abi ben değiştirmişim ki. Abi hayır. Değiştirmişim. Aa unuttum. Neyse ikinci partta yine bir şeyler ayarlarım. Yanlışlıkla baltayı mı ne atmışım herhalde, bilmiyorum. Balta vardı diye gördüm. Ah bak şimdi çıktı Diamond Sword. Herhalde değiştirdim. Bilmiyorum. Şöyle gidelim arkadaşlar. Diamond Sword'da böyle. Aynen gösterdim. Hemen abi şöyle hop iki üç. Hemen de abi attık onu. Bu arada birazcık da lagım var. Pingim de var birazcık. elli dört pingle girmişim. Ee, normalde sıfır pingle oynuyorum. Yanlış da anlamayın. Hava falan atmak değil amacım. Ama gerçekten normalde sıfır ping ve sıfır pingle oynadığınızda cidden adamlara göre daha iyi vuruşlar yapabiliyorsunuz. Daha hızlı öldürebilme imkanına sahip oluyorsunuz adamları. Tabii ki de bunlar sıfır pingde oluyor. Hemen abi şuradan gidelim. Şöyle. Evet. Mükemmel bir şekilde adamlar abi. Yine. Ben abi attım oraya oltamı. Mükemmel bir şekilde hepsinde de olta var. Altımda mı adam? Altımda. Evet benim de yine pingim efsane. Efsane ping. yirmi. Aa yirmiye düşmüş lan. Bir yirmi iyi aga. Neyse ben şurayı bir kapatayım arkadaşlar. Şöyle iki dakika bir burada işimiz var. Hop. Ee, şu a, neyse lan işimiz yokmuş. Direkt dalıp bitireyim mi ya da bekleyeyim mi abi, onu da bilmiyorum. Şu adama dalmayı planlıyorum ama lavım yok. Lavım olsaydı aslında iyi olurdu ama bilmiyorum. Evet kanka sağ.
E, sesleri duyuyor musunuz bilmem ama cidden çok güzel bir sesi var. Evet, ben şimdi sana dalma imkanını sağlayabiliyorum gibime geliyor. Ya da senden dalma imkanını sağlayabiliyorum gibime geliyor. Bu arada e, evet makrosun. Bunu öğrendim abi burada. Makronluğunu nereden biliyorsunuz dersiniz arkadaşlar. Eğer bir adamın kafası size vurduğunda hiç sallanmıyorsa o adam makrodur. Bunu da burada e, bilin, mesela şöyle sallanıyor normal abi, e, şey oyuncularının kafası. Şöyle bildiğiniz sallanıyor abi. E, değilse makrodur. Bunu da siz şikayet edebilirsiniz. Ben edeceğim zaten, şu an videoda ismi gözüktü. E, bu makronun bir hilesi var ancak ben o hileyi gördüm ancak kullanmıyorum. Gerek duymuyorum. Kendi hakkımı alırım makro ile oynayacağımı diye. E, ancak siz de dediğim gibi öyle yapabilirsiniz. E, kafası sallanmıyorsa yüzde yüz makrodur. Çünkü normal e, şeylerin bile abi kafası böyle öküz gibi sallanır yani, siz bilirsiniz. Hemen abi şunları da ayarladık. Aynen, mükemmel. Evet, selamlar hocam. Bu arada bir chest plate'in yok mu? Bir chest plate'in yok mu? Bir chest plate, chest plate, chest plate. Tüm e, zırhları mırhları abi aldım. Bu el çıkartırsam harbiden iyi olacak. Ama çıkarsam da çıkartmasam da bu oyunu atacağım abi. Ee, hemen şöyle gideyim. Hop, selamun ale. Üstümde abi adam abi. Üstümde herhalde. Oh, şuradaymış abi adam. Oh, uzakmış aslında ama. Neyse, şuraya şunları bir abi şöyle koyalım. Nerede adam? Şu an altı kişi var. Bir şurada var abi adam. Hı hı, şurada. Şur seni gidi fındık kıran, yılanı deliğinden çıkaran. Yalnız ben ona düşmem çünkü benim bir tane daha ateş topum var ama onu senin gibi bir mal kullanmak ister miyim onu da bilmem. Salacak mısın ya yoksa ben uçayım mı? Muteli herhalde bu arkadaş. Çünkü şimdiye kadar yazardı herhalde Muteli. Zaten Muteli ise yüzde yüz söven birisi. Hadi çi abi sal ya. Ha, İlla ki bunu yaptıracaktın değil mi? Yani sen o kadar kanser birisin ki yani beş kişi kalmışken bile böyle şeyler yapabiliyorsun. Sen böyle kanseren birisin. Bak ben seni ne güzel saldım şimdi mesela. Hadi son ikiye kalsak neyse, haklısın. Bremen yani haklısın salmamakta ama yani daha kaç kişi var? Eben nikah ya. Ya ye ye Gapple ye, Gapple ye. Mükemmelsin. Ha, buradan geleceksin değil mi? Abi bak ben bu adamların işin dışını biliyorum harbiden. Bu map'te abi adamların nereden geleceğini çok iyi bilirim ama diğer maplerde o kadar şey değilim. Çünkü ben oyuna başladığımda en çok bu map'te oynadım. Çünkü oyun hep bu map'i veriyor bilmiyorum nedensiz bir şekilde. Ben de alıştım artık yani. Adamların nereden geleceğini, benim nereden nasıl kaçamak yapabileceğimi falan öğrendim. Öyle. Neyse şuradan bir gidelim. beş kişi kalmış. Ortaya baktım zaten. Bu arada full diamond'sın, neden oynamıyorsun derseniz.
Çok e, sabahtan beri mi? İki gündür mü ne? E, bu peki aramakla geçti. İki günün fullü bu. Peki aramakla geçti. Yani oyun oynamaya vaktim olmadı diyebilirim. E, şimdi şey diyenler de olacak. Eziksin falan diyenler de olacak. Değilim. Sadece e, o kadar sert oynamaya gerek duymuyorum. Yeri geldiğinde tabii ki de bağım gün falan ama o kadar sert oynamaya gerek yok arkadaşlar. Herkes de yani bilelim. Ben böyle mesela team olmak isteyenlerle team olabilirim. Takım isteyenlere takım olabilirim ama ee, sonu geldiğinde ya ben adama sararım ya o bana sarar, öyle yani. Öldü mü o? Bütün sandıklar yenilenmiş hocam. Herkes ortaya gelecek büyük ihtimal. Ama Gapple varsa da evet. Evet öldüm. Ya da ölmedim. Yüksek ihtimal öldüm. Evet kaçtım. Mükemmel bir şekilde kaçtım. Kaçtık arkadaşlar. Çok güzel bir şekilde olmasa da kaçtık bir şekilde. Evet öldüm. Öldüm, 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 öldüm. Yarım kalp, yarım kalp, yarım kalp, yarım kalp. Bir kalp. Güzel, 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 güzel. Kaçtık, kaçtık, kaçtık. Bremen sen bence ortaya git direkt, tamam mı? Ortaya git sen. Sen o abi hayır, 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 hayır. Hayır, hayır. Oğlum ne şeymişsin sen ya? Ne sülük gibi bir şeysin oğlum sen. Git bir duş al lan. Ya ananın nikahı ya. Neyse arkadaşlar bu videonun burada sonuna gelelim. Uzun da tutmak istemiyorum videoyu. Ee, bu böyle video oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Kendinize bakın. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.